Niçin namaz kılındığını namaza başlamadan evvel bir Müslüman düşünecek, tefekkür edecek, sonra ibadet edecek. Vallahi tefekkür ibadetlerin başıdır, hepsinin başıdır. Namaza dururken, namaza dururken niye ellerini kulağına kaldırıyorsun, kulağının yumuşağına, bak burası yumuşağıdır kulağın. Niye kulağın yumuşağına kaldırıyorsun da baş parmaklarını kulağına değdiriyorsun da çenene değdirsen olmaz mı? Bak burada çene var. Burnuna değdirsen olmaz mı? Yok kulağa. Niye kulağa? Düşünmediyseniz hava. Niye kulağına değdir? Neden elini kulağına kaldırınca elin içi kıbleye, elin tersi arkaya geliyor? Düşünmemişsen namazından hiç bereket alamamışsın. Bak tefekkür namazdan da önemli bir ibadettir. Namazın manası tefekkürle meydana çıkar. Tefekkür yoksa namaz şekildir. Kur'an namazın nasıl kılındığını açıklamaz. Ama niçin kılındığını açıklar? Niçin kılınıyor? Çünkü gayesini anlatıyor. Kardeşler, neden elimizin içi kıbleye, elimizin tersi arkaya? Neden kulaklarımıza değdirmiş olmamız? Neden Allahu Ekber diye başlıyoruz? hayırlı bir işe başlarken biliyorsunuz bir Müslüman hayırlı bir işe başlarken ne demesi lazım siz söyleyin hayırlı bir işe başlarken Bismillahirrahmanirrahim namazdan daha hayırlı bir iş yok namazdan daha mühim bir ibadet olmadığı halde neden Bismillahirrahmanirrahim demiyorsunuz da Allahu Ekber diyorsunuz düşünmediniz mi? Ne namazı kılıyorsunuz siz? Düşünmeden namaz kılınır mı? tefekkür olmadan ibadet olur mu? Onun için Efendimiz buyuruyor ki, tefekkürü sa'a hayrun min ibadeti sittine sene. Sahih hadis. Tefekkürü sa'atin bir saat düşünmek. Yaptığı ibadetlerin manasını, maksadını, meramını, hedefini, amacını düşünmek, hayata gelişinin sebebini, hayatta oluşunun sebebini, insan olduğunun sebebini, Müslüman olduğunun sebebini, dinle Muhammed olduğunun sebebini düşünmek, bir saat düşünmek, 60 yıl nafile namaz kılmaktan vallahi hayırlıdır diyor. 60 yıl, 70 sene. Ama bizim cemaatimiz, bizim insanımız, bizim milletimiz vallahi düşünmüyor. Veya düşünemiyor. Düşünme ibadetini, beynini, aklını, tefekkürü çalıştırma ibadeti adeta terz olur. Düşünmüyor. Düşünmeden konuşuyor, düşünmeden çalışıyor, düşünmeden alıyor, düşünmeden veriyor, düşünmeden atıyor. Ağzına geleni söylüyor, ağzı olan konuşuyor. Ağzı olan konuşamaz, aklı olan konuşur. Niye konuşur? Evet tefekkürü sa'a, bir saatlik düşünce. Niçin namaz kılıyorum? Niçin insanım? Acaba içinizde değerli kardeşler, temiz insanlar, abdestli insanlar, Allah'ın evine gelmiş kardeşler, burada Allah'tan başka hiçbir maksat olamaz. Allah'tan başka hiçbir gayeyi caminin içine sokamayız. Allah, Allah, Allah. Çünkü burası nedir? Beytullah, Beytullah, Beytullah. Samimi olacağız. Peki, işinizde bir kardeşiniz teker teker mümkün olsa da sorsak, oturup gecenin sessizliğinde veya sabahın sessizliğinde, kendi başına kaldığı zaman ailesinin, gayresinin dışında, yüzünü avuçlarının arasına alarak, yüzünü avuçlarının arasına alarak, düşündü mü ve şu hale cevap baştırdı mı? Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim? Meşhur bir destenin bir beytidir bu. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim? Eğer bu soruyu nefsinize bugüne kadar sormamışsanız vallahi Allah'a asi insansınız, asi. İslam İşte bütün musibetler, bütün ezmeler, ezilmeler, haksızlıklar, hırsızlıklar, huysuzluklar, rezillikler, şerefsizlikler kişinin bu soruyu nefsine sormamasından kaynaklanıyor. Bu dünyaya niye geldi? Eğer bu soruyu nefsine sormamış bir adam varsa hiç yaşamasın. Bu sorunun cevabını Kur'an'a göre vermemişse, bu sorunun cevabını Hz. Muhammed Mustafa'ya göre vermemişse, yaşadığını söylemesin. Hiç insan yeryüzüne yemek için, içmek için, zevk-ü sefa sürmek için gelmiş olabilir mi ya? Eğer bir insan ben dünyaya geldim ki yiyeyim, içeyim, gezeyim, tozayım, yüzeyim, fitriye gideyim, yazlığa gideyim, kışlığa gideyim, yaşayayım diyorsa vallahi çayırda otlayan öküzden farkı yoktur. Öküz de yaşıyor. Vay zavallı insanlar vay! Geldim ki süsleneyim, besleneyim, gezeyim, tozayım. Bir kardeşim, hiç bu maksat için dünyaya gelir mi? O zaman balıklar senden iyi yüzüyor, kurbağalar senden iyi yüzüyor, kuşlar senden iyi uçuyor, köpekler senden senden daha iyi uzağı görüyor, kokuyu alıyor. Bunun için mi yaşıyorsun zavallı? Hale bakın. Soruyorsun efendi ne yapıyorsun? Çıplak bir kadına soruyorsunuz. Soyunmuş. Üstüne bir bluz, altına da bir bilucin, pantol giymiş, göbek ortada. Vay zalim oğlu zalim. Soruyorsun ne yapıyorsun sen kızım? Ben diyor hayatımı yaşıyorum diyor. Bak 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 tabire bak. Hayatımı yaşıyorum. Meyhanede kafayı çeken o zavallı adama soruyorsun ne yapıyorsun ya sen burada? Hayatımı yaşıyorum diyor. Kumar masasında ömrünü tüketen hayvana soruyorsun hayatımı yaşıyorum diyor. Ne bu ya? Bu hayat ne? Hayat dediği nedir? Hava, su, güneş, toprak, işte hayatın içinde olmazsa olmaz olan maddeler. Güneşten yararlanıyoruz. Hele gidin şimdi Antalyaya, hele gidin Aydın'a, hele gidin bilmem deniz sahillerine, deniz senarlarına. Hayvanları utandıracak kadar çıplak kadınlar güneşin altında murarmak için, kararmak için rengini, tenini siyahlaştırmak için ne çileler çekiyor zavallı oğlu zavallılar. Vay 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 vay. Şüphesiz bak. Peki ne olacak? Hayata gelmenin manası olmalı müminler. Hayatta yaşamanın gayesi olmalı. Yoksa yemekten içmekten ibaret bir hayat anlayışı İnsanla hayvan arasındaki farkı belirtemez. İnsan ile hayvan arasında yemek müşterektir. Müşterek yemeden oraya yaşayamaz, sen de yaşayamazsın. İçmeden hayvan da yaşayamaz, sen de yaşayamazsın. Hava almadan sen de, hayvan da yaşayamaz. Güneş olmadan sen de olamazsın, insan hayvan da olamaz. Öyleyse bütün bunların dışında bir gaye olmalı. Bugün unutulan budur. Bugün unutulan budur. Ve maalesef Müslümanlar da bu çılgınlığın, bu sapıklığın içine derse başlarken dediğim gibi vakum gibi çekiliyorlar. Tıpkı tozların, tozların, köküntülerin, elektrik süpürgesinin vakumuyla içine, içine, içine çekildiği gibi Müslümanlar çekiliyor. Asıl yaratılışın gayesi unutulmuş. Niçin diye geldiğimiz unutulmuş. Namaz kıldığı halde niçin hayata geldiğini unutmuş. En çok hayata niçin geldiğini unutanlar namaz kılanlar. Namazı niçin kıldığını düşünmediği için. Müslümanlar bu hale gelmemeliydi, bu oyuna gelmemeliydi, bu ayağa düşmemeliydi. Yeryüzünde Müslümanlar numune olmalıydı, ahlak örneği, model olmalıydı, terbiye örneği olmalıydı. Arkadaşlık numunesi, kardeşlik numunesi, komşuluk numunesi, en güvenilir yeryüzünün el aman değil de el emin olduğu bir insan olmalıydı. Yeryüzüne adaleti Müslümanlar dağıtmalıydı. Yeryüzüne serveti, yeryüzüne nimeti, yeryüzüne ekmeği, yeryüzüne hayatı, yeryüzüne şifayı, yeryüzüne merhameti Müslümanlar dağıtmalıydı. Müslümanlar merhamet dileniyorlar. Öyle mi değil mi? Yanlış mı söylüyorum? Yeryüzünde Müslümanlar merhamet dileniyorlar. Yeryüzüne merhameti bizim dağıtmamız lazımdı. Çünkü bizim peygamberimiz O اَرْسَلْنَاكَ illa rahmeten lil alamin idi ne Müslümanlığı. Fakiri, fukarayı kollayan Müslüman olmalıydı, yetini, öksüzü kollayan Müslüman olmalıydı. İşsize iş veren Müslüman olmalıydı, fabrika kuran Müslüman olmalıydı, aya çıkan Müslüman olmalıydı, Mercedes Müslümanlar olmalıydı. Yanlış mı söylüyorum? Allah Allah. Çünkü bizim dinimiz en mükemmel din, peygamberimiz en mükemmel peygamber, Kur'an'ımız en mükemmel kitap, Müslümanların en perişan insan. Vallahi zıtlık var. Böyle olmamalıyım. İmes Sanayi çarşısında her vesileyle söylüyorum. İş adamları, sanayiciler, iş adamları, atölye, fabrika sahipleri konuşuyoruz. Bakın Müslümanlar ne hale gelmiş. Böyle olmaması lazım. Böyle Müslüman tarihi yok kitapta. Bugün bir Müslüman iş adamı gelip senden bir mal alsa, inşaat sektörü olabilir, tekstil sektörü olabilir vesaire ve aldığı mala karşılık sana bir çek verse, çek çek, Efendim bu çeki al, aldığın mallara karşılık dese, istediğiniz kadar Müsbet olun, olumlu olun, ılımlı olun. İsteseniz de istemeseniz de o Müslümandan aldığınız çek üzerinde birden bire şüphe başlıyor, tereddüt başlıyor. Acaba bu çekin karşılığı var mı yok mu? Alırken aklınıza vallahi geliyor. Bak Müslümandan alırken Hacı Efendi sakalı kucağında çek verdi. Alırken tereddütle, şüpheyle Bakıyorsun ya acaba karşılığı çıkar mı, çıkmaz mı? Bir Müslüman bu. Ama bir Alman gavurundan, Fransız gavurundan, Hollandalı'dan, İtalyan iş adamından çek aldığınız zaman soruyorum insanlara hiç aklınıza karşılığı çıkar mı çıkmaz mı şüphesi geliyor mu? Vallahi gelmiyor. Bir gavurun muamelesi bu kadar sağlam olur, Müslümanınki de bunun zıddı olursa, Müslüman var mı dünyada? Yapmayın Müslümanlar. Ben sakala makala itibar etmiyorum. Sözün var mı? Sözünü ne misin? Çarşamba günü saat 9'da bu iş tamam diyorsun da kaç çarşamba geçiyor olmuyorsa sana Müslüman demek mümkün değil. Ne Müslümanlığı be, ne namazı be. <laughs> Biz bitmişiz. Başımıza gelen belalara müstahak olmuşuz. Biz bitmişiz. Öyle gidemeyiz. Düşünmeden namaz kılamazsınız.